Sedef hastalığının kesin tedavisi var mı diye birçok hastamız bize sormakta. Günümüzde sedef hastalığını tedavi eden oldukça başarılı yöntemler söz konusu. Bilimsel olarak etkinliği kanıtlanmış, yan etkisi görece olarak oldukça düşük birçok tedavi var. Ama bunların hepsi kür sağlayan tedaviler değil. Çünkü sedef hastalığının doğası gereği kronik inflamatuar dediğimiz, yani yangıyla giden bir hastalık olduğu için kür sağlayan bir tedavi henüz söz konusu değil. Tabii ki bunu söyleyince tedavilerini bıraksın mı hastalarımız? Hayır. Uzun süre kalıcı iyilik hali sağlayan birçok tedavi yöntemi mevcuttur ve bunlar da özellikle hastalarımızın yaşam kalitesini arttırmaktadır. Bu nedenle sedef hastalarımın dermatoloji uzmanlarına başvurmalarını önermekteyim. Özellikle alternatif tıbba yönelten uygulamalardan kaçınmalarını öneriyorum.